doktorun birisi tarafından bıçaklanarak öldürüldüğünü gördü ve ardından biri Sayra'ya da aynı şekilde saldırıp onu öldürüyor. Tam o anda Sayra uyanıyor. Bunların hepsi onun rüyasıydı. Ama en şok edici şey, Sayra'nın gördüğü rüyanın aynısını doktorun da o gece görmüş olmasıydı ve doktorun köpeği de evden kaçmıştı. Doktor çok fazla stres altındaydı. Bu yüzden ağrı hissetmeye başladı. Sayra onu hastaneye götürdüğünde doktorun bir erkek bebeği oluyor. Ama tuhaf olan şey, bebeğin yüzünün doktorun nişanlısına hiç benzememesiydi. Herkes düşünmeye başlıyor. Bu çocuk kimin? Tüm bu stresin içinde doktor Sayra'yı arıyor ve ona evinde kesinlikle bir gariplik olduğunu söylüyor. Belki de evinde bazı paranormal aktiviteler yaşanıyor. Şöyle yap, hemen bugün benim evime taşın. Ama Sayra bunu reddediyor çünkü evinde gerçekte neler olduğunu öğrenmek istiyordu. Gece olur ve Sayra tekrar uyumak için uzanır. Bu sefer kamerayı önceden açmıştı ve ertesi sabah yine çok korkunç bir kabustan uyanmıştı fakat bu sefer üzerinde hiç kıyafet yoktu. Hemen gidip kameranın görüntülerini kontrol ettiğinde ise şok oldu ve ne yapacağını bilemedi. Onun şüphesi sadece bir şüphe değil, gerçekte doğruydu. Gece birisi evine gelmişti. Birisi onun ellerini ve ayaklarını bağlayıp ona istismarda bulunmuş, ardından da boğazını keserek öldürmüştü.